Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, eyvallah.
Nasılsınız?
İyi şükür, sen nasılsın?
Teşekkürler. Biz de iyiyiz.
İyi şükür, Allah'a şükür.
Evet, birkaç ay önce biz bu Gedikpaşa'ya geldik. Ayakkabı sektörüyle alakalı röportajlar yaptık.
Evet.
Ne gibi şeyler değişti onu bir öğrenelim istedik.
Yani
Bayağı o zaman işler durgundu.
durgun, evet.
Şu an nasıl?
Şu anda yani durgun bir işler.
Piyasa genel olarak durgun.
Piyasa genel olaraktan durgun. Bazı atölyeler çalışıyor. Onlar da işte ayrı farklı bir listeler var. Ama
Önceye göre çalışıyor atölyeler ama önceye göre kapasite olarak düşük mü çalışıyor?
çok düşük.
Düşük.
Çok düşük.
Düşük çalışıyor.
Çok düşük, aynen.
Siz çalışanlar olarak ne gibi bir sıkıntı yaşıyorsunuz mesela piyasada?
Yani piyasada şu an şöyle bir şey var. Ustalardan da olabilir. Bizim mesela iş konusunda mesela kalfalar olduğunda iki tane kalfa o 25'e çalışır, bu da 30'a çalışır. Yani burada fiyat kırma var olması.
Fiyat olarak. Fiyat kırma olayı var mı?
Aynen olabilir.
Var. Peki geçtiğimiz dönemlere göre siz bir çalışan olarak siz ayakkabı kalfasısınız.
Böyle bir şeyler de. Evet.
Ayakkabı montaj yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Sizin gelirlerinizde düşme oldu mu?
Düşüyor tabii şimdi şey olmadığında, iş olmadığından iş olmadı.
İş olmadığı zaman.
Zaten parça başı alıyor.
Parça başı iş varsa kazanıyorsun, iş yoksa yatıyorsunuz.
Yani iş varsa kazanıyor. Evet öyle.
İş varsa iyi kazanabiliyorsun.
Aynen.
İş olmadığı zaman da.
Genel olarak da iş de yoktur.
Evet.
İş de yoktur yani. Öyle.
Nasıl geleceğe bakışınız peki sektör olarak?
Durumla. Bilmiyorum. Yani gitgide iş kötüye gidiyor. Bilmiyorum ama öyle.
Mesela senin çevrende böyle kalfa arkadaşların vardır mutlaka. Mesleği bırakan oldu mu?
Mesleği bırakan oldu. Başka sektörlere girdiler.
Başka sektörlere gittiler.
Başka sektörlere girdiler.
Genelde hizmet sektörüne gidiyorlar. Servis şoförlüğü, ne bileyim motokuryelik gibi biz duyduk daha önce.
Öyle. Hatta bazen toptancı elemanlarla beraber çalışıyorlar. Toptancı işlerinden. Ya da mağazalarda çalışıyorlar.
İşte imalat sektöründen çıkmış oluyorlar yani.
Çıkmış oluyorlar aynen.
Çıkmış oluyorlar. Ne olacak peki mesela şimdi geriden gelen bir, alttan gelen bir nesil de yok.
Aynen.
Yarın öbür gün bu ayakkabıları kim üretecek?
Yok, yetişen bir de nesiller de yok.
Çıraklık müessesesi öldü.
Öldü.
Çırak da yok.
Öldü, öldü.
Peki bizlerden sonra kim yapacak bu mesleği?
Makine üretmemiz lazım yani. Eleman da olması lazım yani.
Büyükler yapacak, küçükler
Küçükler yok yani, yeni nesil yok yani.
küçükler bırakacak yani. Yeni nesil alttan gelmediği için fabrikalar ancak yapabilir yani.
Yok, yok, yok. Yani başka yolu yoktur.
Eyvallah.
Bu küçük atölyelerde ölüme gidiyor yani.
Anladım.
Ölüme gidiyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Heh. Ben teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, eyvallah.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsunuz?
Aslında ben modelciyim.
Kesim yapıyorsunuz.
Çizim, kesim de yaparım. Model kesip dikerim renklendirmesini. Yani tasarım, çizim bunları. Stampalar.
Biz piyasa röportajı yapıyoruz. Sektörleri araştırıyoruz.
Evet.
Sizin bakışınız nedir piyasaya?
Piyasa şimdi bayağı gitti yani, geriledi. Ayakkabı olsun, tekstil olsun bayağı geriledi yani. Bu da dışarıdan gelen toptancılar gelmemeye başladı. Pahalılık, yani ürünler bayağı pahalı olmaya başladı. Maliyet arttı. İşçilerin maliyeti.
Fiyatta rekabet edemiyoruz yurt dışıyla.
Edemiyoruz aynen. Şimdi işte kalite artık atölyeler kapatmaya başladı. Kalite artık rekabet yapacak. İç piyasa. Buna da artık deri var yani bayağı var.
Evet. Sunileri artık
O ucuz alanlar gelmiyor artık.
gelmiyor.
Dış ülkelerden
Nereye gitti bu gidiş? Eğer böyle devam etse
gidiş. Ama kendi yağımızda kavrulacağız artık. Gidiş öyle. Artık.
bir toparlama olmaz mı?
İnşallah olur, inşallah olur.
İnşallah olur diyoruz.
İnşallah.
Peki. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin. Abim hayırlı işler.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Allah iyilik versin.
Biz yaklaşık 2 ay kadar önce Gedikpaşa ayakkabı piyasasında röportajlar yaptık imalatçılarla, malzemecilerle.
Evet. Evet, takip ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Takip ediyorum. Rica ederim.
O zamandan bu zamana ne değişti? Bir daha bir kontrol edelim. Çünkü talep de geliyor. Piyasalara tekrar bir uğrasanız o zamandan bu zamana ne değişti? İnşallah bir de yılbaşından sonra, çünkü sektör o zaman belli edecek kendini.
Evet.
Bırakanlar, bırakmayanlar.
Evet. Aynen.
Siz sektör hakkında ne söylemek ister? Siz malzemecisiniz.
Aynen.
Toka satıyorsunuz ayakkabıcılara.
Toka satıyorum. 81 senesinden beri hem imalat hem
Satış.
satış aynı.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz. Ama gidişat hiç iyi değil.
Hiç iyi değil.
Hiç iyi değil. Yani şu an
Önceki yıllara göre kıyasladığınız zaman ne kadar bir düşüş var?
hı hı, çok.
Çok.
%95.
%95.
Aynen.
Ayakkabı sektöründe gerçekten de öyle. Ben de biliyorsun eski bir ayakkabıcıyım.
Evet. Aynen. Aynen abi.
Baba mesleği benim de.
Evet.
Gedikpaşa'yı çocukluğumdan beri bilirim burayı.
Evet. Evet.
Onun için daha çok diğer piyasalardan daha çok bu ayakkabı piyasası beni celbediyor, çekiyor.
Evet. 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 <laughs> Aynen.
Bu Gedikpaşa'da benim bildiğim bir tane boş oda han içinde veya düz ayakta bir tane dükkan bulmak mümkün değildi.
Evet. Hı hı. Bulamazdın.
Şu an yüzlerce var.
Aynen öyle. Şimdi yüzlerce var. Üstelik misal burayı kiraya vermeye kalksam kimseyi bulamam. Yani kiraya veremem. İstenilen parayı da alamazsın.
Alamazsınız.
Mesela karşımızdaki handa biraz önce gittiğiniz handa da dahil adam 6-7 aydan beri dükkanı bomboş. Kiraya veremiyor.
Veremiyor.
Veremiyor. Yani piyasa berbat.
Birçok imalatçı şu an 3-5 ay kirası birikenler de var.
Bırakmak istiyor. Birikenler var.
Sorduk.
Kimisi de mesela ben İkitelli tarafında falan duyuyorum. Dükkanı boşaltmışlar, koridorlara makineleri yüklemişler, koridorlarda bekliyor. Kira vermemek için.
2 hafta önce oradaydık.
Ya işte evet, evet.
Aymakop, Aykosan'da röportajlar yaptık. Oranın durumunu da gördük yani.
Aynen. Yani ama gidişat dediğim gibi hiç iyi değil ama Şeyimizi de göremiyoruz. Yani kapkaranlık bir tünelde gidiyoruz şu an.
Türkiye'de evet.
Duvara mı toslarız, aydınlığa mı çıkarız belli değil.
Belli değil, belli değil.
Yok, belli değil yani.
Türkiye'de şu anda en problem sektör bizim gördüğümüz ayakkabı, tekstil.
Evet. Ayakkabı. Kabı, tekstil. Tekstil aynen öyle.
Müthiş bir sıkıntı var yani.
Aynen. Evet. Evet maalesef.
Hani sıkıntı da değil de sıkıntının üstü bir şey var yani.
Maalesef öyle.
Sıkıntı hani 2 ay, 3 ay, 5 ay bir sıkıntı olur.
Maalesef öyle. Evet.
Ondan sonra atlatılır fakat bu öyle bir şey değil.
Hı. Evet.
Hani kesatları biliyoruz ayakkabı piyasasında ama 2 ay olur.
Aynen. Evet.
Sezon geçişlerinde veya bir hani Rusya'ya mal sattığımız için Rusya'da bir problem olur.
Doğru.
2-3 ay bir sıkıntı olur ama sonra açılır.
Doğru. Doğru.
Fakat şu an öyle gitmiyor.
Aynen öyleydi. Hiç önümüzü göremiyoruz yani.
Peki bu yılbaşından sonra ne olur? Siz mesela atölyecilere toka satıyorsunuz. Müşterilerinizle konuştuğunuz zaman ne diyorlar?
Hı hı. Hı hı.
Kapatmayı bırakanlar var mı?
Vallahi çoğu kişi zaten bırakacak.
Bırakacak. Bırakanlar da
Evet, benim görüş açım İstanbul'da imalatçılık bitecek.
bitecek.
Aynen. Yakın zamanda da şimdi ben yanlış anlamasın Lale'deki arkadaşlar, toptancı kardeşlerimiz, dostlarımız.
Evet.
Yani onlar imalatçılar mumla arayacaklar.
Bu imalatçılara.
Aynen. Çünkü kalmadı yani. Kollamadılar. Adamın alacağı var. Zamanda ödemesini alamıyor. Ha, bilmiyorum belki ben yanlış mı?
Kesinti yapılıyor.
Ha, aynen yanlış mı konuşuyorum ama imalatçılar şimdi 1000 kişiye işçisi var, tokacısı var, dericisi var, tabancısı var. Yani bunlar aslında bizim hep böyle bir yaralarımız bunlar.
Benim bildiğim ayakkabı ustaları hafta içi malını yapar, teslim eder.
Heh. Aynen.
Cuma veya cumartesi günü tahsilata gider.
Evet. Evet. Tahsil aynen.
Bir umduğu bir rakam vardır.
Aynen. Aynen.
O rakamı alamayınca o ustanın atölyeye bir dönüşü vardır.
Evet.
Öyle
Yürüyüşünden bile belli eder kendisini ya.
perişan bir vaziyette, ondan sonra işçileri çünkü para bekliyordur.
Tabii, aynen. Evet.
Ciddi bir sıkıntı. Travma yaşıyor insanlar.
Aynen. Aynen öyle.
İnan travma yaşıyor.
Aynen.
Bakıyorsun ondan sonra telefonunu kapatmış.
Hı hı.
Ondan sonra o psikolojik halini kendi başına yaşamaya başlıyor.
Cevap veremiyor. Çünkü maalesef, maalesef öyle.
Bu kötülükten mesela siz de toka vermişsiniz.
Değil. Zor oyunu bozuyor.
O şimdi bak abi, o şimdi ayakkabısını satmış.
Evet. Evet.
Parasını alamamış.
Aynen.
Ama senden toka almış, sana da ödeme yapacak.
Ödeme yapacak.
İşçisine veremediği gibi sana da veremiyor.
Evet, aynen.
Var mı sizin hesap defteriniz böyle alacak?
Olmaz mı? Olmaz mı?
Çok mu?
Çok.
Mesela bu bugünlerde diyelim ki tahsilata çıktığınız zaman ne topluyorsunuz?
Hı hı. Vallahi yani düşünebiliyor musun? 3, 4 kişinin haftalığını çıkaramıyorum bakın.
Haftalığı çıkaramıyorsun.
Haftalıklarını çıkaramıyorum bak.
Abi yerin kira olsa zaten sen iflassın yani.
Evet. Aynen, aynen öyle yani.
Bir de sağa sola batak verdiğimiz yerler de oldu. Romanya, şurası, burası zaten bitirdi. Depremler aynı şekil, aynı keza.
Onlar da etkiledi.
Çok etkiledi.
Evet, evet.
Zaten benim müşterilerim hep o taraftaydı yani.
Evet.
Adana, Antakya, Gaziantep.
Şimdi abi hep problemleri dile getiriyoruz.
Evet.
Abi bir çözüm üzerine odaklansak, mesela bu piyasaların toparlayabilmesi için ne yapılması gerekir?
Hı. Hı.
Sizin bir öneriniz var mı? Mesela yetkililer şöyle şöyle bir tedbirler alsa, şunu şunu yapsalar. İşte kargodur, dövizin durumudur, yani
Aynen. Şimdi bence bizim hani çocukluğumuzdan belki siz de çok iyi hatırlarsınız.
kira olayları mesela
Akaryakıtla dövizin şeyleri aynı, dengeleri aynı hemen hemen.
dengeli,
Şu anda döviz düşük, akaryakıt yüksek.
yüksek.
Ondan sonra şunu da söyleyeyim, Çin'e belli bir kota uygulamaları lazım. Ha, bu benim nacizane fikrim. Ama kabul ederler ama etmezler.
Şimdi
Ama yani sonuçta burada biz üreten bir milletiz. Şu an imalat olayı bitmiş vaziyette.
bitti.
Bitti. Tekstil ürünleri bitti.
Geri dönüş olmaz mı?
Çok zor.
Zor.
Bu saatten sonra çok büyük ustalar, onlar da çok zar zor ayakta kalıyorlar.
Bırakanlar gidecek. Belki fabrikasyon büyük işletmeler kalacak.
Allah onların da yardımcıları bitecek.
Makine montaj olacak. Yani şimdi el üretimi diye olay bitecek. El sanatı bitecek yani.
Evet, evet, evet.
Şu toka bir çift ne kadar fiyatı?
Hı hı. 45 lira.
45 lira.
Evet.
Yani bir ayakkabı alıyorsunuz, vatandaşlara seslenelim.
Evet. Hı hı.
Sadece tokası 45 lira.
45 lira. Evet.
Belki de aslında daha da yükseğe satmanız gerekirken bugün 45 lira.
Aynen. Şimdi ben size şunu da söyleyeyim.
Yani bir ayakkabıda kaç tane malzeme var?
Sözünüzü balla kestim.
Onu da düşünsünler, üstündeki emeği de düşünsünler.
Bir sürü var. Aynen, aynen, aynen öyle.
Yani belki de ayakkabı hak ettiği fiyatı bulamıyor.
Evet. Bulamıyor.
Bulamıyor.
Gerçekten bulamıyor. Yani şimdi şöyle bir olay da var. Mesela bunun 45 liraya mal ediyorsun ama bunun yanında zararda olan şeyler de var. Mesela işte malzeme alıyorsun. Misal ayakkabı imalatçılar için konuşuyorum. Taban siparişi veriyorlar. Bugün bir tabandan 5-10 çift alamazsın fabrikadan. Onlar da haklı yere.
Tabii seri alıyorsun.
Seri alıyorsun. Ne yapıyorsun?
Seri alıyorsun.
Alıyorsun depona koyuyorsun. Bilmem ne yapıyorsun.
200 çiftini kullanıyorsun, 200 çift çöpe gidiyor.
Evet. Çöpe gidiyor. Sezon sonu bir bakıyorsun.
Hurdacıyı çağırıyorsun.
Ha, aynen. Sezon sonu bir bakıyorsun. Bitmiş.
PVC termo ise hurdacıya veriyorsun kiloyla.
Evet. Aynen, aynen. Evet.
Poli ise çöpe atıyorsun.
Çöpe atıyorsun. Evet.
Hurdacıya da gitmiyor.
Evet.
Değil mi?
Eskiden mesela imalatçı arkadaşlar şunu hesaba katmazlardı. Aksesuar parasını.
Değil mi?
Tabii katmazlardı yani. Siz daha iyi bilirsiniz abi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Yani aynen katmazlardı yani.
Biz çuvalla alırdık. Çuvalla alırdık.
Ama şimdi bakıyorsun mesela işte şey için konuşuyorum.
En basit, ayakkabının üstündeki en basit yani.
Ayakkabı toka olsa ne olur, olmazsa ne olur ya bilmem ne falan diye öyle düşünenler de var. Ama aslı öyle değil işte.
Maalesef sektörümüz
Şimdi eskiden biz ayakkabılara özel tasarım yaptığımız zaman biz size toka yaptırırdık.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani tokayı biz özel yaptırırdık.
Tabii, tabii, tabii.
Sen söyle, kalıbını malıbını parasını verirdik.
Tabii çizerlerdi. Biz de o çizgiye göre tokayı hazırlardık.
Değil mi? Kalıbını falan parası. Şu an size böyle kalıbını malıbını yaptırıp da toka sipariş edenler var mı?
Yok maalesef.
Bitti. Artık perakende ufak tefek satışlar mı diyorsun?
Maalesef. Kimse o işe girmiyor. Çünkü yani bizim için de bir şey var, bir külfet var.
Giremez. Yatırım gerekiyor çünkü. Toka deyip geçme diyorsun yani.
Aynen öyle tabii. Yani bunda bir işçilik var, bir emek var.
Peki siz sadece ayakkabıcılara mı satıyorsunuz? Mesela çantacılara.
Çantacılar şimdi şöyle, eskiden yapıyorduk çantacılar ama şu an yapmıyoruz çünkü enjeksiyonun makinemiz yok.
Evet.
Çin'den gelen yok, plastik de oluyor, metal de oluyor ama Çin'den getiriyorlar.
Onlar da plastik de oluyor. Evet. Getirtiyorlar.
Tabii daha ucuz, daha uygun.
Getirenler var. İthalatçılar getiriyor.
Tabii tabii.
Onlardan alıyorlar.
Ondan dolayı hani biraz önce dedim ya, Çin'e bir kota uygulamaları lazım.
Ama şimdi burada üretilen bir ürünün o zaman devletin ona kota koyması gerekir ki buradaki tokacı yaşayabilsin.
Kota koyması lazım. Tabii tabii. Çünkü bakın bu sektörde o kadar çok kişi ekmek yiyor ki yani aksesuar olsun, ayakkabı olsun, çanta olsun, tekstil olsun, o kadar çok kişi ekmek yiyor. Yani onu sen engellersen ne olur? Yani gitgide büyük büyük yerler kapatıp gidiyor.
Evet abi, şimdi başta söylediğin söze ben tekrar geliyorum. Ne kadar düşüş var dedim. Sen %80, %90'du.
%95, 95 ben diyorum yani.
Abi işin bittiği anlamına gelir bu ya.
Bitik abi, bitik. Ben şurada sabah 7'de dükkanımı açıyorum.
Bugün ne yaptın abi? Bugün ne yaptın bugün? Ne sattın bugün?
Vallahi hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey satmadım. Bir 50 lira siftah yaptım.
E bir de bize çay kahve istiyorsun ya.
Abi kurban olsun sana.
Ya çayın parasını, abi çayın parasını, kahvenin parasını çıkaramamışsın.
Helal, helal hoş olsun. Ama her günümüz böyle.
He?
Bakın Naciye Hanım da burada kendisi.
Evet.
Her zaman dertleşiriz. Dediğim gerçek yani.
Tek bugün günlerden çarşamba mı?
Bazı günler siftah yapmadan çarşamba. Evet.
Çarşamba. Abi tamam bugün yapmadın. Salı, pazartesi salı.
Yok abi aynı. Hep aynı, hep aynı abi.
Aynı mı? Abi şu sokaklar fıldır fıldır insan olurdu.
Abi eskiden çekiç seslerinden rahatsız olurduk.
Şu an ha çekiçse bak sanki atom bombası düşmüş sonrası gibi.
Bak hatırlarsın. Evet abi. Aynı. Cumartesi günleri gelmiyorum abi.
Sessiz.
Yaklaşık bir ay, 1,5 aydan beri gelmiyorum. Ne işim var abi?
Eskiden cumartesi mal da satar, tahsilat da yapardın.
Tabii abi. Şu an gelmiyorum. Çok kişi de öyle.
Of.
Ne işim var diyor. Niye geleyim ben diyor.
Peki son sözleriniz olarak ne söylemek istersiniz?
Abi son sözüm olarak Allah hepimizin yardımcısı olsun. Temennimiz o abi.
Temennimiz bu. İnşallah iyi olur.
İnşallah bu kötü günler bitecek.
İnşallah.
Herkes umduğu bir şekilde çoluk çocuğuna alın teriyle helalinden para götürecek abi.
Helalinden parasını götürebilsin.
Temennim o abi. Başka hiçbir şey istemiyorum abi.
Peki. Çok teşekkür ediyorum abi verdiğin bilgiler için.
Rica ederim abi.
Hayırlı işler diliyorum.
Ne demek abi? Saygılar abi.
Çok sağ ol. Saygılar bizden.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Sağ ol.
Sağ olasın abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet. 2 ay önce geldiğimizde de yine kiralıktı. Hala da bu dükkanlar kiralık. Bak bu tarafta da var. Hanların içinde birçok yer boş. Maalesef. Bak şurada bir kebapçı vardı. Kapatmış o da. Gördüğünüz gibi.
Boşalan yer oldukça. Mesela geçen 2 ay önce burada röportaj yaptığımızda burada esnaf vardı. Mesela bak bu dükkanda boşalmış. Yani evet. Bak şurası da boşalmış. Doluydu bak 2 ay önce burası doluydu mesela. Burası da boşalmış.
YouTube.
Siz ayakkabıcı mısınız?
Evet.
Merhaba abi.
Merhaba. Adım Fikri. Soyadım Türkoğlu.
İmalat mı yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl işlerimiz? Abi gel şöyle.
Çok berbat.
He?
Çok berbat.
Piyasa ölü.
Ölü. Komple.
Ya farkındayız zaten, gezdiğimiz zaman görüyoruz.
Turistin. Evet. Turistin gelmeyişi bizi zor durumda bıraktı.
Evet, yani dışarıya mal satamadığımız için değil mi?
Satamadığımız için devletin yanlış politikası yüzünden turist gelmiyor. Doları bahane ediyorlar.
Fiyat tutturamıyoruz.
Evet, aynı zamanda
Bundan dolayı. Siz ne ayakkabısı üretiyor? Bayan, erkek?
ben erkek ve bayan karışık yurt dışına yapıyorduk.
Yurt dışına mı yapıyordunuz? Şu an durum nasıl?
Durum çok kötü.
Mesela ne yapıyorsunuz haftada? Ne kadar bir düşüş var?
Vallahi haftada 500-600 çift yaptığımız yerde şimdi 70-80 çift yapıyoruz. Bu da yani bizim geçimimizi sağlamıyor.
O kadar düştü yani. Ev geçimini sağlayamıyor musunuz şu anda?
Yok, yok.
Dükkan kiranızı ödeyebiliyor musunuz?
Yok.
Peki böyle giderse ne yapacaksın abi?
Kapatacağız.
Siz de mi kapatacaksınız?
Evet.
Kapatacağım diyen çok insan var.
Evet.
Kapatanlar zaten çok.
Evet. Ve yılbaşından sonra görün ki sonra tamam görün bu esnafın %75'i daha gidecek.
Esas yılbaşından sonra. Yılbaşında da gelip bakacağız inşallah o zaman.
Evet inşallah. Ben Kaptanoğlu İşhan'da Bodrum kattayım.
Al. Peki inşallah yılbaşında bir uğrarız.
İnşallah.
Bakalım orada mısınız, bırakıp gitmiş misiniz?
Evet. Ne zaman yayınlayacaksınız?
Bunu yarın inşallah sabah 10'da YouTube'dan bakarsınız.
İnşallah. Tamam.
Teşekkür ediyorum abi.
Tamam.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Yaş kaç abi?
Ben 70 yaşındayım.
70 yaşındasın, hala çalışıyorsun ve emeklisin.
Ve emekliyim aynı zamanda. Evet. Evimi dükkanımı geçindiremiyorum.
Şimdi sen emekli maaşını belki dükkana kullanıyorsundur abi.
Evet, evet. Evet. Bir de çocuğum okuyor.
Bir de çocuğun okuyor. Zor.
Evet. Zor durumdayım.
Zor. Peki. Allah yardımcınız olsun abi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol. Sağ ol. Heh. Evet. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Takip ediyoruz hocam.
Merhaba.
Merhabalar.
Ayakkabıcı mısın?
Evet.
Ne iş yapıyorsun? Yani imalat mı?
Ayakkabı, imalat, fantezi, evet.
Kendi işin mi?
Evet, kendi işim.
Nasıl işlerin?
İşlerimiz çok şükür iyi abi şu anlık için. Yani şu an sezon.
Zenle mi çalışıyorsun?
Evet.
Bayan ayakkabısı çalışıyorsun.
Evet, evet.
Yurt içi yurt dışı.
Yurt içi de var, yurt dışı da var. İkisi de var.
Haftalık ne kadar yapıyorsun?
Haftalık pek bir şey yapmıyor. 40 takım, 50 takım, 30 takım. Yani dengeli bir şey yok aynen.
Yurt dışına. Uygun ucuz ürün yapıyorsun o zaman.
Ucuz değil biraz da maliyetler yüksek biraz.
Ne kadar fiyat?
Değişiyor. 13 dolar, 15 dolar.
13 dolar 15. Yani küçük alt segment yani.
Aynen. Çizmeler daha pahalı mesela.
Deri değil yani, suni deri.
Alt segment. Yok, suni evet.
Suni deri.
Evet.
Peki geçen seneye göre kıyasladığın zaman düşüş mü var, artış mı var?
Ya geçen seneye göre biraz daha iyi.
Biraz da sizde.
Evet, evet.
O senin pazarın mı?
Bizde değil, genel olarak herkeste. Geçen sene kışlık olmadı, bu sene herkes kışlık alıyor. Millette biraz şey var.
Şu an piyasada işler iyi mi?
Şu anda iyi.
İyi.
Evet, şu anda.
İyi. İlk defa iyi diyen sen çıktın.
Evet.
Nasıl oldu bu iş?
Ya iyi demek lazım.
İyi demek lazım.
Ya öyle değil yani, şöyle söyleyeyim.
Ha, iyiyse iyi diyelim yani.
Ha, tamam, ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim abi. Yani şu an için iyi. Ama şimdi desen ki ne? Ha, madem her şey pahalı, tamam ona bir şey dediğimiz yok. Ben seni de takip ediyorum dediğim gibi.
Eyvallah.
Ya her şey pahalı şu an. Ama yani yaptığımız ayakkabı şu an geçen seneye göre bana soracak olursan daha iyi.
Kaç yıldır bu piyasadasın?
Ben nereden baksan yani 7-8 yıldır buradayım.
7-8 yıldır buradasın.
Evet.
Ben 50 yıldır bu piyasayı bilirim. Benim baba mesleğim.
Doğrudur.
Gedikpaşa'yı bilirim. Burada bir tane boş oda han içlerinde.
Ha yok.
Bir tane düz ayakta dükkan bulamazdık. Şimdi
Yo, bana dersen ki 2-3 sene önce mesela 4 sene önceye kadar yok.
yine yoktu.
4 sene önce daha iyiydi mesela.
Yoktu. Ama şimdi bir sürü yer var kiralık.
Tabii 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 tabii.
Bunu neye bağlıyorsun?
Yani biraz ekonomide biraz sıkıntı var. Tamam, ona bir şey dediğimiz yok.
Senin işlerin iyi ama demek ki iyi olmayanlar var yani.
Aynen. <laughs> Yani işi olana işi iyi olması esası değil.
Hangi sokaktasın?
Bu sokaktayım abi.
Bu sokaktasın. Arif'i tanır mısın? Bak o da kapattı gitti.
Arif abi niye kapattı? Bina satıldı.
Bina satıldı.
Evet.
Adam ama memleketine gitti.
Yok. Daha burada. Daha geçen yanımdaydı.
Yok. Ortağı burada.
O da kendine yer açtı.
Gördüm onu.
Ama burada mesela bina komple satıldı.
Ondan gitti diyorsun.
Alan adam kuyumcu, o yüzden gitti o. Yoksa sıkıntı yok.
Yoksa sıkıntı yok. İşleri iyiydi yani Arif'in.
Aynen. Arif abinin işi iyiydi tabii, Arif abi biliyor.
Peki.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Sağ ol. İyi günler diliyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.